Gazeteler, haber siteleri, sosyal medya hesapları, yalan haberler ve manipüle edilmiş bilgiler bu kanallardan yayılıyor. Yetmiyor, kitleleri peşinden sürüklüyor. Ortaya da suni bir gündem çıkıyor.
Yalan, yanlış, hiç ilgisi alakası olmayan kişileri güya bankların üzerine yatırarak Türkiye'de şu anda yurt yokmuş diye bu tür böyle yalan yanlış kampanyalar sürdürüyor. Yalan söylüyorsunuz. Hayatınız yalan.
Üniversitelerin yüz yüze eğitime geçmesiyle birlikte öğrencilerin şehirler arası göçü başladı. Ancak gençler gittikleri şehirde barınma konusuyla karşı karşıya kaldı. Kimi yetersiz diyerek devlet yurtlarını suçladı, kimi ise özel yurtların ve ev kiralarının fahiş fiyatta olmasını eleştirdi. Muhalefet de bunu fırsat bilerek tıpkı Gezi Parkı ve Boğaziçi olaylarında olduğu gibi gençler üzerinden durumu provoke etmeye çalıştı. Öğrencileri sokağa çağıran bu zihniyete terör örgütleri de katıldı. Peki olayın perde arkasındaki gerçek ne? Aslında her yıl öğrenciler barınma arayışına giriyor. Devlet yurduna başvuranlar şartları uygunsa yerleşiyor, şartları uygun olmayanlar da bütçesine göre özel yurtları tercih ediyor veya kiralık eve yerleşiyor. Bu sene öğrencilerin barınma sorunuyla karşı karşıya kalmasının temel nedenlerinden biri pandemi. Pandemi nedeniyle öğrenciler eğitimine online olarak devam etti. Özel yurtlarda öğrencilerin yokluğunda boş kaldı. 2 yıla yakın süredir boş kalan yurtlar yüz yüze eğitime geçilmesiyle birlikte maddi zararını kapatmak için fiyatlarda artışa gitti. Bazıları ise durumu fırsata çevirip öğrenciye fahiş fiyatlar sundu. Özel yurtta kalamayan öğrenciler bu kez gözünü kiralık evlere çevirdi. Ancak kiralık evler de yurttan farksız değil. 2 yıldır online eğitim gören öğrencilerle üniversiteyi yeni kazanan öğrenciler bir arada okula dönünce haliyle bir yığılma oluştu. Talebin bu kadar yoğun olduğu bir ortamda da ev sahipleri fırsatçılık yaparak fahiş kira artışıyla öğrencinin karşısına çıktı.
Başka bir boyutu daha var meselenin. O da artan kentsel dönüşüm projeleri. Evini dönüşüm için verenler kiraya çıkınca boş ev bulmak zorlaştı. Ev sahipleri de tüm bu durumları fırsat bilip fiyatı arttırıp fazla para kazanma derdine düşünce bir barınma sorunu ortaya çıktı. Ama elbette ki bu durum her şehir için geçerli değildi. Muhalefet barınma konusunu hükümet karşıtlığına çevirmek istedi. Tıpkı Gezi Parkı eylemleri ve Boğaziçi olaylarında olduğu gibi yine gençler üzerinden olay provoke edilmek istendi. Burası İstanbul'un Kadıköy ilçesi. Yurt meselesini bahane eden eylemciler sokakta. CHP milletvekili Mahmut Tanal'ın da destek verdiği gösteriye katılan 14 kişilik grup içindeki kişilerin terör örgütleri MLKP, DHKPC, FETÖ ve diğer radikal sol gruplarla ihtisaklı olduğu belirlendi. İstanbul, İzmir, Ankara ve Eskişehir gibi illerde devam eden gösterilere katılanların önemli bir bölümünün marjinal sol gruplar ve terör örgütü sempatizanları olduğu İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı araştırmada ortaya çıktı.
Son zamanlarda bazı park, bahçe, buralardaki bankların üzerinde yatanlar, şunu açık ve net söylüyor. Bunların bir kısmının öğrencilikle alakası yok. Bunlar kendilerine göre güya sözde öğrenci. Bunlar aynen Gezi Parkı olayı neyse bunun bir başka versiyonudur.
Barınamıyoruz eylemlerine katılan kişilerin neredeyse tamamının barınma sıkıntısı olmadığı belirlendi. İçişleri Bakanlığı eyleme katılanların ikametlerini araştırarak çoğunun yurt başvurusunun bile olmadığını tespit etti.
Ülke genelinde 24 ilde toplam 114 eylem ve etkinlik 10 gün zaman zarfı içerisinde oldu. Mükerrer katılımlarla, yani aynı kişiler her gün katıldı. Toplam katılım sayısı 10 günde 2243. Bütün ülkede. Bunların sadece 310'unun öğrenci olduğu tespit edildi. Ve bu 310 öğrencinin tamamına yakınının hiçbir yurt başvurusu olmadığı, Daha ziyade sol marjinal gruplarla ilişkisi olduğu, bunlara müzahir olduğu belirlenmiş.
Eylemlerde gözaltına alınanların arasında FETÖ, MLKP, DHKPC ve LGBTİ üyeleri çıktı. Aslında amaç belliydi. Bu terör örgütü üyeleri eleman devşirme ortamı oluşturup illegal alanlarını güçlendirmeye çalışıyor. Polis terör marşı söyleyen eylemcileri gözaltına alınca da öğrenci izyalanına başvuruyorlar.
Gelirdi canım, yedeklere de düşelim. Ablukalar dinmeli canım, ablukalar dinmeli.
İçişleri Bakanlığı 24 ildeki eylemlere yaklaşık 3000 kişinin katıldığını, bunlardan sadece 310'unun öğrenci olduğunu açıkladı. Muhalefet öğrenci kimliğine bürünerek park ve bahçelerde yatan bu provokatörleri desteklemekle kalmadı, devlet yurtlarını da karalamaya yeltendi. CHP Milletvekili Engin Özkoç iki farklı yurdun fotoğrafını gösterdi. Biri iddiasına göre İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin, diğeri de Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun yurduydu. Bu iddiaya yalanlamaysa kısa süre içinde Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu'ndan geldi. Bakan, bu eksik ve kötü niyetli bir paylaşım diyerek KYK yurtlarının güncel halini paylaştı. Kendi dönemindeki koğuş tipi ranzalı odaları gösteren muhalefet, yalanı ortaya çıkınca bu kez yurt sayılarının yetersizliğini bahane gösterdi. Son 19 yılda birçok alanda köklü değişim yaşandı. Bunların başında da milyonlarca öğrenciyi ilgilendiren yurtlar geliyordu. Türkiye'de 190 olan yurt sayısı 777'ye, 182 bin olan yatak kapasitesi de 725 bine çıkartıldı. Ayrıca özel yurtlarda 300 binin üzerindeki yatak kapasitesi de öğrencilerin hizmetine sunuldu.
Kamu ve özel olarak yurt sayıları İngiltere'de 550 bin, Fransa'da 365 bin, Almanya'da 290 bin, Hollanda'da 113 bin ve İspanya'da 91 bin seviyesindedir. Ülkemiz 1 milyonu aşkın yurt kapasitesiyle bu konuda açık ara birincidir.
Öğrencileri gittiği şehirlerde 5 yıldızlı otel konforundaki devlet yurtları karşılıyor. 2 ila 4 kişi arasında değişen bazalı, çalışma masalı ve kendine özel komodinle gardırobun olduğu geniş odalar öğrencilerin hizmetine sunuluyor. Ayrıca ders çalışma alanları, spor salonu ve konferans salonları da öğrencilerin rahatı için tasarlandı.
Fahiş fiyatlı özel yurtlarda bile sunulmayan bu hizmetlerin içinde sabah kahvaltısı ve akşam yemeği de mevcut. KYK'ya bağlı yurtların ücretleri ise 275 ila 450 lira arasında değişiyor. Devlet yurtlarında şehit yakınları, kendisi veya ailesi %40 ve üzerinde engelli olan, devlet koruması altında olan, annesi ve babası olmayan, özel durumu olan veya maddi durumu yetersiz öğrencilere öncelik veriliyor. Bu öğrenciler ücretsiz olarak devlet yurdunda kalmaya hak kazanıyor. Uygun şartlara sahip olmayanlar da yedek listeye girip sırasını bekliyor.